Merhaba arkadaşlar, IM Satranç kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere 2019 yılında Vienna Open'da oynadığım bir maçı göstermek istedim. Bu maçı tercih etme sebebim maçtan sonra maçı makineyle kontrol ettiğim zaman oynadığım maçın doğruluk oranının %99'dan fazla olmasıydı. Ve hayatımda doğruluk oranı olarak yaptığım en güzel maçlardan birisi olduğu için bu maçı tercih etmek istedim. Maçın içinde birkaç tane garip fikir var. Bu yüzden de size oynarken de nasıl düşündüğümü ve nasıl yaptığımı anlatmaya çalışacağım. Umarım sizin için de keyifli bir video olur. Lafı daha fazla uzatmadan maça geçmek istiyorum hemen. Beyazlarla burada ben beyazdım. E4 ile başladım. Rakibim E6 oynadı. Fransız savunması. D4'e sonra D5 yaptı rakibim. Ben genelde yan varyantları tercih ediyorum oynadığım maçlarda. Çünkü biraz tembel birisi olduğum için açılış çalışmaya çok fazla önem vermedim. Ancak bu varyantı tercih etme sebebim de Fransız'da. Ben de siyahlara Fransız oynuyorum ve piyon yapısını, genel olarak taşların gelişimini siyahla beğendiğim için bu varyanta karşı çok bir sıkıntı olmasın diye daha fazla konumda bilgi birikimim olduğu için burada E5 kırmayı tercih ediyorum. Rakip E5 kırdığı zaman da aslında otomatik olarak sanki rakibim bana kırışmalı Fransız oynamış da ben siyah olmuşum gibi bir tempo önde oynuyorum. Biliyorum çok mantıklı bir bakış açısı değil ancak maç esnasında ve yeni birisi oynarken bunu oynamak benim için kendimi daha güvenli hissettiriyor. Bu sonra devamında at F3 oynadım. Rakibim at F6 geldi. Ben fil D3 geldim. Rakibim fil D6 geldi. Gördüğünüz gibi her şey simetrik. Burada ben vezir 2 şah çektim. Şimdi vezir 2 hamlesinin amacı şu arkadaşlar. Eğer rakibimiz vezir 7 gelirse burada, vezir 7 aldıktan sonra eğer rakip şah alırsa rakibin rokunu bozmuş oluyoruz ve rok kale 1'den sonra gayet aktif bir konumumuz oluyor. Eğer rakibimiz de bunu vezir 7'ye fille alırsa burada fil F4 geldikten sonra C7 piyonuna saldırıyoruz. Rakibimiz C6 sürmek zorunda olduğu için devamında beyazlara rok atıp belki at D2, kale E1, kaleleri E6'ını çiftledikten sonra gayet ideal, güzel bir konum elde ediyoruz. Ben de bu yüzden varyantı beyazlar oynamayı tercih ediyorum. Fakat rakibim vezir E2, vezir E7'den sonra vezir E7, şah 7 aldı. Ben de burada rok atmayı tercih ettim. Ve genel olarak fikrim taşlarımı bir önce geliştirip açılış safhasından çıkıp daha çok sevdiğim oyun ortası, oyun sonu pozisyonlarına maçı sürüklemekti. Rakibim de burada roktan sonra file altı hamlesini yaptı. Bu arada rakibim FIDE Master Avusturyalı bir oyuncuydu. 2340 mı o civar bir elosu vardı. Hiç de fena bir oyuncu değildi ama bu maçta biraz fazla baskın oynadım. Rakibim roktan sonra file altı geldi. Ben de burada gördüğümüz gibi hem file açmazı almak adına hem de rakibimin çift filini almak adına burada kaleye bir hamlesini yaptım. Fikrimde gördüğünüz gibi at G5 gelip at E6 almak. Çünkü bu tarz konumda şah merkezde konumunu C4'lerden sonra açabiliyorum. Eğer ben bu tarz konumlarda rakibimin fil çiftinden bir tanesini alıp kendim fil çifti avantajımı ele geçirirsem konum benim için çok daha iyi olacak diye düşündüğümden dolayı bu hamleyi yaptım. Rakibim de kaleye birden sonra H6 oynamadı. At D7 oynadı. Eğer burada at G5'i kesmek için H6 gelseydi de tahtalara basitçe C4 sürüp fikrim C5 sürüp fili düşürmek olacaktı. Gördüğünüz gibi filin içi hiçbir kare yok. C4'ten sonra fil C4 kırıp tahtalara D5 sürmeye çalışıp tempo ile rakibe saldırmaya devam edecektim.
Ancak rakibim burada kale E1'e at D7 yaptı. Ben de biraz düşündüm, konuma baktığım zaman dedim ki eğer ben burada rakibimin çift filini alırsam konumum bana gayet iyi olacak ve her şeyi yoluna sokabilirim diye düşündüm. Bu yüzden burada at G5 hamlesini yaptım ve at E6 almak istedim. Fakat rakibim burada at F8 geldiği zaman birazcık düşündüm. Dedim ki şimdi at E6'yı hemen burada kırsam rakibim burada at E6 kıracak. Tamam, ben belki bir C3 süreceğim, taşlarımı geliştireceğim ama rakibim de burada hani kale A8, H8 ve şah F8'den sonra konumu eşitlemeye yönelik şansları olacak. Ve dedim ki Deniz, burada niye daha fazla tempolu oynamayayım maçı? Hem de rakibi açmaz alırken piyon yapısını da bozayım diye düşündüm. Bu yüzden burada beyazlarla F4 oynamaya karar verdim arkadaşlar. F4'ün amacı tahtada F5 sürüp gördüğümüz gibi zaten burada bir açmaz var. Rakibimizin filini kazanmak, hani filine geçmek bu konumda. Bu yüzden de rakibim bu F5 tehditini engellemek için tahtada H6 hamlesini yapmak zorunda kaldı. Ben de bu H6 hamlesinden sonra şimdi at E6 kırdığım zaman rakibim maalesef at E6 kıramıyor. Çünkü at E6 kırarsa tekrardan konum açmazdı olduğundan dolayı beyazlara basitçe F5 sürebiliyorum ve atı alıyorum. At herhangi bir yere gidemiyor bu açmaz olduğundan dolayı. Rakibim burada at E6'ya F6 aldığı zaman da gördüğünüz gibi tahtada çift avantajım var. Bir de üstüne rakibim E6 piyonu zayıf olacak açık hatta olduğundan dolayı. Ben bu konumu açmaya çalıştığım zaman ve kalelerimi E6'na çiftleyebilirsem bu konum benim için çok iyi olacak. Bu yüzden de tahtada hem konumu rahat rahat geliştirebilmek adına hem de atı D2'den F3'e gelip aynı zamanda devamında E5'e koyabilmek için G3 hamlesini yaptım. Bu G3 hamlesinin olayı da şu arkadaşlar. At D2 geldi, eğer direkt gelirsem rakibim basitçe fil F4 kırıp benden piyon kazanıyordu. Ve bu F4 piyonu da kale F1 ve G3'te koruyabildiğimden dolayı kale F1 gelip E hattındaki kalemin aktivitesine vermek istemedim. Rakibim bu F6 aldıktan sonra ben burada G3 sürdüm. F4 piyonu koruyarak artık fikrim basit. At D2, at F3 gelip at E5 koymak. Rakibim burada birazcık acele etti ve C5 hamlesini yaptı. Bu C5 hamlesinden sonra şimdi ben düşündüm, dedim ki eğer ben burada C5 kırarsam rakibim fil C5 kırdıktan sonra artık bu E5 karesi komple boş ve ben buraya atımı koyduktan sonra rakibim bana en ufak bir şekilde saldıramaz. Kalelerimi de E hattını çiftlersem mükemmel ötesi bir konum elde edeceğimi düşündüm. Ve burada fil C5'ten sonra fil E3 yapıp tabii ki çift avantajımı vermedim. Bu konumda beyazlarla şah G2 oynadım. Rakibim de burada at 8 D7 oynadı. Benim için maçın önemli olan yeri bu arkadaşlar. Size de anlatmak istediğim sebep bu. Şimdi bu konumu bir bakın bir tahtada. Bu konumu gördünüz. Sizce konumun böyle olması mı bizim için daha iyi? Yoksa şöyle olması mı daha iyi? Atı D7'den çıkartalım. Rakibimiz şah D6 gelmiş olsun. Biz de burada at D2 oynamış olalım. Bu konum mu daha iyi? Şimdi konuma baktığımız zaman birinde at D7'de olmuş oluyor ve şah E7'de olmuş oluyor. Öbüründe atım D2'de olmuş oluyor. Ve rakibin şahı D6'da, benim taşım daha fazla gelişmiş oluyor tahtada. Ben de dedim ki Deniz, sen bu konumu nasıl yaratabilirsin? Düşündüm düşündüm. Rakibi at 8 D7 geldiği zaman ben burada bir tane fil F5 geleyim dedim. Rakibin E6 piyonunu isteyeyim dedim.
Rakip bunu korumak için şimdi kale 6 ve file 6 almak istiyorum. E6 piyonu koruyabilen kare tahtada F8 karesi olduğu için de rakibim at F8 dönmek zorunda kalıyor burada. Şimdi at F8'e tahtada at D2 geldiğim zaman rakibim açmazdan çıkmak için ya şah F7 ya şah D6 oynayacak. Ve rakibim burada gidip şah D6 oynadığı zaman şimdi fil D3 çektiğim zaman az önce size gösterdiğim gibi atımın D2'de, rakibimin şahının D6'da, rakibin de atın F8'de olduğunu görüyoruz. Ve rakibim burada aslında hem konumu kötü olmuş oldu hem de ben bir tempo avantajla taşımı oyuna sokmuş oldum. Bu da benim maçta kendim için en beğendiğim teknikti. Rakibim bu konumda tekrardan at 8 D7 geldi. Ve ben burada artık atımı F3'e koyduğum zaman hem rakibimin şahı D6'da kalmış oldu, hem taşlarımı daha az oyuna sokmuş oldum, hem de konumun avantajını daha fazla koruyabildim. Rakibim burada at F3 hamlesinden sonra kale H8 geldi. Ben kale H8'den sonra tahtada dedim ki tahtada çalışmayan J1 filim var. Bu kaleleri de E hattına çiftleyebilmem için bu filin ortadan kalkması lazım. Kalelerin koordinasyonu sağlayabilmesi için. Bu yüzden tahtada fil D2 oynadım. Rakibim fil D2'den sonra kale AC8 geldi. Ve dedim ki Deniz artık sırada taşları, kaleleri E hattında çiftleme vaktin geldi diye düşündüm. Ve burada bu yüzden kale 2 hamlesini yaptım. Rakibim kale 2'den sonra gördüğünüz gibi kıpırdayamıyor. Ve konumunda düzenini, pozisyon yapısını bozmamak için boş bir hamle yaptı ve burada rakibim A6 oynamak zorunda kaldı. Ben A6'dan sonra size söylediğim gibi her zaman tahtada eğer bir gelişim avantajımız varsa bunu kullanmamız gerekiyor. Eğer burada bu gelişim avantajımızı kullanmazsak rakibimiz taşlarını gelişerek ve konumunu düzelterek bize karşı üstünlük sağlayabilir. Bu yüzden de atağımı aktifliğime devam etmek adına kale A1 hamlesini yaptım. Kale A1'den sonra da rakibim E6 piyonunun savunmasını arttırabilmek için at F8 döndü. Evet arkadaşlar, burası çok önemli. Yani dilerseniz burada siz de biraz düşünün benimle beraber ve beyazlarla nasıl konumumuzu geliştirebiliriz diye bakalım. Ben burada şöyle bir şey düşündüm. Burada eğer F5 sürersem, rakibim F5 kırarsa, ardından fil F4 şah çekersem rakibim şah D7'yi kaçamıyor. Fil F5 şah var. Şah C6'ya kaçtığı zaman da at E5 hamlesini yapabiliyorum diye düşündüm. Hani şu an oynatmıyorum bilerek. Kafanızı hayal etmeye çalışın. Ve rakip şah C6'ya kaçtıktan sonra da at E5 şah çekersem şah B6'dan kaçıyor. Şimdi size bunu göstereyim. F5, F5, fil F4 şah, şah C6, at E5 şah çekersem gördüğünüz gibi şah herhangi bir yere kaçamıyor. Tek kaçabileceği yer şah B6. Çünkü mesela burada rakibim eğer şah C7 falan giderse ben basitinden fil F5 alıyorum. Ardından atı herhangi bir yere açtığım zaman F4'teki fil C7'deki şah şah çektiği için konum direkt terk oluyor. Fakat at E5 şahtan sonra şah B6'ya kaçtığı için konumda hani yine konum bana üstün biliyorum ama direkt kazanç bulamıyorum. Ben de dedim ki burada bir F5 süreyim. Rakibim F5 aldıktan sonra da şahın B6'ya gitmesini engelleyeyim. Şahın B6'ya gitmesini engelleyebilmem için de tahtada bir tane taşın B6'da olması yeterli. Bu yüzden de tahtada burada B4 hamlesini buldum. Bu çok kuvvetli yani. Çok çok iyi bir hamle. Öte bir çok aşırı iyi bir hamle.
Çünkü B4'ten sonra ben rakibin fil D4 gelemiyor. Kaçabileceği iki tane kare var. B6, A7. Şimdi hemen bakalım analiz olarak. Mesela rakibin fil A7 çekerse fil F4 şah çekiyorum. Şah C6 geldiği zaman artık at E5 şah çektiğim takdirde rakibim eğer burada şah B6 kaçarsa artık basitçe fil E3 şah çekiyorum. Ve şah C7'den sonra bu A7 filini alabiliyorum. Ve ben bu planı gördüm. Ve işin komik tarafı, ben bu sırada lavaboya girmiştim maç esnasında F5'ten sonra. Birkaç tane hakem geldi ve dedi ki üzerini aramamız lazım dedi. Ben de tabii dedim. Geldiler, üzerimi aradılar işte, üzerinde bir şey var mı diye. Baktılar üzerimde hiçbir şey yok. Hani en ufak bir, bırakın hani elektronik cihazı, en ufak benim kalem ve kağıt dışında hiçbir şey yok yani üzerimde. Dediler şey, yani kalem kağıt dediğim arada hani şey notasyondan bahsediyorum hani maçtan sonraki. Üzerimi aradıktan sonra baktılar. Üzerimde bir şey de bulamadılar. Özür dilediler benden. Hani maç esnasında hani o iyi oynadığımdan dolayı da makine kullandığımı düşünmüş olabilirler diye düşündüm ben de bu şekilde. Ve F5'ten sonra rakibim F5 kırdığı zaman ben burada B4 hamlesini yaptım. Rakibim burada kale E2 aldı. Ben kale E2 aldım. Şimdi size burayı göstermem lazım. Rakibim burada fil B6 çektiği zaman diyeceksiniz ki Deniz, sen fil F4 şah çektikten sonra rakibin eğer şah C6 kaçarsa burada at E5 şah geldiğin zaman eğer şahı D6'ya geri kaçarsa ne oluyor? Dilerseniz hemen burada birazcık düşünün ne oluyor ya da belki görmüşsünüzdür. Videoyu da durdurabilirsiniz. Ben de size hemen burada maçın devamını göstereyim. Fil B6'dan sonra fil F4 şah çekiyorum. Rakibim şah C6 geldiği zaman burada şah D7'ye kaçamıyor maalesef. Basitçe fil F5 şah çekiyorum ve ardından bu şekilde rakibin kalesini alıyorum. Rakibim burada fil F4 şah'tan sonra şahı C6'ya kaçarsa da at E5 şah çekiyorum. Maalesef şah C7 gelemiyor çünkü at G6 şah'tan sonra şahı tahtada D8'e kaçarsa F8 atı boşta. Şahı burada C6'ya kaçarsa at E7 hamlesi var. Eğer rakibim burada şahı D7'ye kaçarsa da fil F5'ten sonra maç terk oluyor. Bu yüzden at E5'ten sonra rakibim şah D6 gelmek zorunda. Ve ben burada tekrardan konumdaki en iyi hamle olan at G6 şah hamlesini yapıyorum. Ve tahtada şahın gidebileceği hiçbir kare yok. Çünkü D7'ye giderse F5 boşta, C6'ya giderse at E7 var. Ve konum bu yüzden terk oluyor. Ve rakibim burada maçı terk etti. Ve ben de maçtan sonra dedim ki acaba hani ne oldu, ne bitti diye bir maçı kontrol ettim. Gerçekten de yani makineyle kontrol ettiğimiz zaman yaptığım hamlelerin çok büyük bir çoğunluğu makinenin ilk hamlesi. Ancak diyeceksiniz ki Deniz, o zaman böyle bir şey mümkün mü? Bunlar nasıl olabilir? Eğer bir günümüzde çok fazla formda olursak, kendimizi iyi hissedersek çok iyi oynadığımız günler oluyor. Fakat eğer bu konum taktik ve karışık bir konum olsaydı ben bu kadar bu maçta yani tüm hamleleri iyi şekilde bulamazdım. Bu konumun güzelliği şu arkadaşlar. Konum oyun sonunda rakibimin biraz da pasif oynadığını görüyoruz. Ben de tahtadaki konumumu geliştiren, tahtadaki en iyi hamleleri elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Ve işin sonunda böyle bir konum, böyle bir maç elde edebiliyorum. Ben maçı çok beğendiğim için maçı sizlere göstermek istedim. Sizlerden ricamız da eğer bizi ilk defa görüyorsanız lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olup zil sesini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Satrançta kalın. Görüşmek üzere.